Merhaba arkadaşlar, ben Sait. Bugün arkadaşlar yeni bir oyuna başladım. Adı Korkunç Öğretmen. Nasıl? Eskiden arkadaşlar bu oyunu görmüştüm. Bakalım değişmiş mi biraz?
Oh, what a pleasant day it is.
Başladık. Ne yapacağım? Tamam. İyi ki ilk bölüm da Korkunç Öğretmen biraz uzaklaşsın.
Evet arkadaşlar, ben bu oyunu eskiden biliyordum abim arkadaşlar.
Ben de
İkimiz de biliyorduk.
şu öğretmenin gitmesini bekliyorum ben de.
Öğretmenciğim, kızgın öğretmen.
Bu oyun arkadaşlar çok güzel ama biraz bekleyeceğim.
Arkadaşlar bu şarkıyı size yapıyordum.
Üst kata mı çıktı? Ben açayım.
Korkunç. Korkunç.
Böyle aç. Güzel.
Ay,
Biraz unutmuşum ana arkadaşlar herhalde.
korkunç öğretmen sen ne yapıyorsun?
Ya böyle mi? Tamam.
Senin bir resmin olur mu?
Şöyle alayım. Korkunç öğretmen gelince arkadaşlar kaçmak çok önemli. Yakalanırsak kaybediyoruz çünkü.
Evet arkadaşlar. Kaç
Allah, kaç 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 kaç.
Kaç hemen geç.
Tamam. İlk bölüme geçtik.
Today is the day I make the
Bakalım ne olacak.
Bu oyun seviliyor da aynı zamanda arkadaşlar korkunç ama biraz.
front cover of the paper. Else could it be?
Al, al gazeteyi.
Ah! My hand!
Bak.
My hand!
Ne oldu? Ne oldu korkunç öğretmen, eller yandı mı?
Oh, it hurts so bad!
Elini yandı öğretmen. Çok kızgınsın ama.
Tamam, ben de.
Çok kızgındı.
İyi. Erkek skin var.
Arkadaşlar bu öğretmen çok kızgın. O kadar kızgın ki.
Sıradaki bölüme geçelim. Şimdi. Evet arkadaşlar, bir 5 bölüm çekeriz bundan.
I'm definitely the best chef in the world.
Yani 5 kere oynarız.
Yemeğin içine bir şey dökeceğiz arkadaşlar bölümde.
Bu bölümde.
Çünkü ben bunu biliyorum.
Ben de biliyorum hatta. O yüzden anlatmana gerek yok.
Evet arkadaşlar, abim de biliyor.
O bu sefer kilitlemiş.
İlk önce uzaklaş.
Bir alayım marketten.
Marketten aldım.
Alacağım. Lockpick. Güzel. Kullanak.
Tamam.
Kapıyı açtım.
Korkunç öğretmen gitsin bir oradan. Hadi git korkunç öğretmen.
Aa, enerji içeceği, bunu içmem gerek. Bu enerji veriyor.
Yine.
İçeyim. Heh, tamam.
Ay yıldız.
Fazladan bir enerjimiz var.
Yıldız al.
Alayım. Al.
Yes, bir yıldız aldı abim arkadaşlar.
Tabii şu korkunç öğretmen.
Abi bir kitap okuyor.
Kitap mı?
Kitabında acaba ne var?
Yakalanmayalım. Yoksa.
Arkadaşlar mutfağın nerede olduğunu biz biliyoruz.
Evet, şimdi şöyle.
Sizin yorumları yazmanız gerekiyor.
İnşallah yoktur. İyi, burada yok.
Yok yok.
Şöyle kapıyı da kapatak da bir.
Geliyor geliyor. Geliyor.
Kapat kapat kapıyı.
Abi nerede?
Ayşe saklanın mı?
Yok, görevi yapacağım.
Saklanacak mısın?
Kesin geliyor mutfağa.
Geldi geldi, kaç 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 kaç.
Yakala beni, yakala.
I will get you now, cats, and skin you alive!
Yakıldın öğretmen ya, kızgınlığını mı yapmak zorundasın?
Evet arkadaşlar, videomuz kısa. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evde kal Türkiye.